Merhaba, ben diyetisyen Ecem Aytaş. Bugün seninle belki de daha önce pek konuşulmamış ama çok önemli bir konuya değineceğiz. Sağlıklı beslenme ve yeme bozuklukları. Bu benim ilk podcast'im ve burada amacım sana sadece ne yemelisin, ne yememelisin demek değil. Asıl amacım yeme alışkanlıklarımızın bedenimizle ve zihnimizle kurduğumuz ilişkiyi nasıl etkilediğini birlikte anlamak. Meyve yememelisin çünkü içinde şeker var. Belki bu cümle sana sıradan ya da zararsız gibi geliyor olabilir. Ama aslında bu söz birinin hayatında koca bir zinciri başlatabilir. Çünkü mesele sadece meyve değil. Ekmek yeme, karbonhidrat bu. Akşam yoğurt yeme, şişkinlik yapar. Kuru yemişten uzak dur, onlar yağlı. Bu tür cümleler çoğu zaman iyi niyetle söylense de bedensel algısıyla ilgili hassasiyeti olan gençlerde derin bir etki yaratıyor olabilir. İnsanlar bir süre sonra tabağına bakarken aç olup olmadığına değil, bu yiyecek yasak mı diye düşünmeye başlıyor. Ve zamanla ne yazık ki bu yiyeceklerle suçluluk ilişkisi geliştiriyor. Bir avuç fındık yemek, acaba çok mu yağ aldım? Bir dilim ekmek yemek, buna gerçekten hakkım var mı? Bir porsiyon meyve, şeker yedim, kötü olur mu? Bunlar sadece düşünce gibi görünse de bedenin yeme davranışlarını doğrudan etkiliyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? İnsanlar gerçek açlık sinyallerini duyamamaya başlıyorlar. Çünkü kafalarında sürekli dönen yasaklı yiyecekler listesi artık daha baskın. Yeme bozuklukları yalnızca kilo vermek isteğiyle başlamaz. Bazen bir arkadaşın lafıyla, bazen bir diyet listesiyle, bazen de sosyal medyada gördüğün bir postla tetiklenebilir. Bu yüzden sırf iyi niyetli olduğunu düşünerek birinin tabağına, kilosuna, görünümüne yorum yapma. Çünkü senin için basit olan bir yorum, başkası için uzun bir savaşın başlangıcı olabilir. Unutma, sağlıklı olmak sadece ne yediğimizle ilgili değildir. Aynı zamanda nasıl düşündüğümüz, nasıl hissettiğimiz ve kendimizle kurduğumuz ilişkiyle ilgilidir. Yemek bir ihtiyaçtır ve ihtiyaçlar utanılacak şeyler değildir. Tabağını suçla değil, şefkatle doldurmayı öğren. Çünkü bedenin cezayı değil, sevgiyi hak ediyor. Günlük bu kadar. Unutma, bedeninle kurduğun ilişki bir ömür sürüyor. Ona iyi bak, anlayışlı ol, şefkatle yaklaş. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak dileğiyle. Kendine iyi bak.